Fizyodemi'ye hoş geldiniz. Ben fizyoterapist Hande Çevikkol. Bugünkü konumuz ise tenisçi dirseği. Daha önce hiç tenis oynamamış, hatta elinize raket bile almamış ama dirseğinizle ilgili bazı şikayetlerle doktora gittiğinizde tenisçi dirseği tanısı almış olabilirsiniz. Bunun başlangıçta biraz kafa karıştırıcı görünmesi normal. Ancak bugün tüm merak edilenlere yanıt vererek bu kafa karışıklığının önüne geçmeye çalışıyor olacağız. Tenisçi dirseğinin ne olduğunu izah edebilmek adına kolun ve dirseğin anatomik yapısına dair bazı çok temel bilgileri aktarmak faydalı olacaktır. Kol, humerus, radius ve ulna olarak 3 kemikten oluşur ki üstteki humerus pazu kemiği olarak da alttaki radius ve ulna da ön kol kemikleri olarak da tanınır. Bu kemikler üzerinde kasların tendonlarıyla, yani güçlü bağlarla rahatça ve sağlam bir şekilde tutunabilmesi için farklı girinti ve çıkıntılar vardır. Bizi bugün ilgilendiren çıkıntı ise dirseğin dış yan tarafında yer alan lateral epikondil adı verilen çıkıntı olacaktır. Ön kol üzerinde yer alan ve bizim ekstansör kaslar dediğimiz bir kas grubu kolun arkaya doğru açılmasını, dirseğin düz bir pozisyon almasını sağlar ve bu kaslar tendonlarıyla lateral epikondil adı verilen çıkıntıya tutunur. Vücudun tek taraflı hareketlerinin fazlaca süre gelmesi, bu tekrarlayan hareketlere fazlaca maruz kalınması beraberinde bu tendonda bazı yaralanma ve hasarları meydana getirir. İşte tenisçi dirseği tablosu da tam olarak burada karşımıza çıkar. Sorunun lateral epikondil üzerinde olması tenisçi dirseğini bazı mecralarda lateral epikondilit isimli genel bir tanımla da görmenizi sağlar. Ayrıca sorunun tendonlarda olması ve tendon hasarlarının genel adının tendinopati olması nedeniyle yine lateral tendinopati de karşınıza çıkabilecek bir diğer tıbbi isimdir. Tenisçi dirseği, lateral epikondilit ve lateral tendinopati. Bu üçünün aynı anlama geldiğini bilmekte fayda var. Şimdi gelelim herkesin merak ettiği o konuya. Ben daha önce hiç tenis oynamadım, neden tenisçi dirseği rahatsızlığım olsun ki? İşin aslı lateral epikondilitin herkesce tenisçi dirseği olarak bilinmesinin nedeni ilk defa bir tenis oyuncusunda tespit edilmiş olması. Ancak bu tabloyla vücudun üst tarafının aktif şekilde kullanıldığı beyzbol, handbol hatta yüzme gibi sporlarda da sıkça karşılaşabiliyoruz. Hatta işin aslı tenisçi dirseği tanısı almış olanların yalnızca %5'inin bir tenis oynama geçmişi bulunuyor. Peki ben profesyonel olarak herhangi bir sporla ilgilenmiyorum. Tenisçi dirseği beni yine de ilgilendirir mi? Elbette. Bu rahatsızlık toplumun %1 ila %3 aralığında olduğu düşünülen bir dilimde karşımıza çıkıyor. 35 ve 55 yaş aralığı en sık görüldüğü dönem. Haliyle ileri yaş görece bir risk faktörü olarak kabul edilebilir. Kadın ya da erkek olmak bir risk faktörü değil, eşit şekilde görülüyor. Bazen de özellikle de romatoid artrit gibi kronik hastalıklarda ikinci bir durum olarak karşımıza çıkabiliyor ancak bu nadir bir durum.
Burada asıl olan risk faktörünün vücudun üst kısmının, kolların, özellikle tek tarafının tekrarlayıcı, ağır, sürekli hareketlere kronik şekilde maruz bırakılması olduğunu anlamakta fayda var. Bu bilgiler ışığında düşündüğümüzde hangi mesleklerin yoğun risk grubu olarak kabul edildiğini anlamak çok da zor değil. Özellikle titreşimli cihazların kullanıldığı marangozluk, bahçıvanlık gibi meslekler, vücudun tek tarafının sürekli olarak tekrarlayıcı hareketlere maruz bırakıldığı masa başı ofis çalışanları ya da öğretmenler risk grubu meslekler arasında görülüyor. Yine vücudun üst tarafının aktif olarak kullanıldığı temizlik işleri, özellikle de bezleri sıktığımız hareketlere tekrarlayıcı şekilde yinelemek ve örgü gibi kolların, dirseğin aktif olduğu bazı hobiler ve bunların uzun süre devam ettirilmesi birer risk faktörü. Gelelim bir diğer sık sorulan soruya. Tenisçi dirseğinin ne olduğunu anladım. Peki belirtileri neler? Ben tenisçi dirseği olduğumu nasıl anlarım? Aslında her tabloda olduğu gibi tenisçi dirseğinde de şikayetler kişiden kişiye göre oldukça değişken. Ancak tahmin edebileceğiniz üzere en sık görülen şikayet dirseğin dış yan tarafında lokalize bir ağrı ve hassasiyet. Bu ağrı bazılarında omza doğru üst tarafa yayılabilir, bazılarında ön koldan ele doğru yayılabilir ve tüm alt kolu rahatsız edebilir. Nadiren elin 3. ve 4. parmaklarında da ağrı ve hassasiyet olabilir. Ancak hastaların ortak şekilde belirttiği durumlardan bir diğeri sıkma ya da kavrama hareketlerini eskisi kadar güçlü yapamamaları da olabilir. Çalışmalara göre tenisçi dirseği tanısı alanların çok büyük bir kısmında omuz kuşağı kaslarında da esneklik ve güçte kayıplar yaşanır. Ağrılar genellikle kışkırtıcı yani provokatif hareketlerden sonra açığa çıkar. Bu uzun süre yük taşımak ya da çok ağır bir hareket yapmak olabilir. Hareketin hemen akabinde ağrı yaşanmak zorunda değildir. 24 ya da 72 saat geçtikten sonra da kesikli veya sürekli bir ağrı yaşanmaya başlanabilir. Peki klinik bir ortamda tenisçi dirseği tanısı nasıl konur? Tahmin edilebileceği gibi bu konuda görüntüleme cihazları en büyük yardımcılardan biridir. Doktorunuz başvurduğunuzda ağrı ve hassasiyetinizi farklı şekillerde değerlendirebilir. Ardından ne kadar etkilendiğiniz, tendon hasarının ne düzeyde olduğunu anlamak adına görüntüleme cihazlarını kullanabilir. Kesin bir tanı aldıktan sonra fizyoterapiste başvurmanız halinde ise farklı ağrı skalalarıyla ne kadar etkilendiğiniz sözel olarak anlaşılabilir. Dinamometre gibi cihazlardan yardım alarak ya da farklı manuel manevralarla esnekliğiniz, gücünüz, şikayetinizin ne düzeyde olduğu yine kişiye özel bir şekilde egzersiz programı oluşturmak üzere tespit edilebilir. Gelelim tenisçi dirseğine dair tedavi seçeneklerine. Ancak tedavi yöntemlerinin neler olduğunu detaylandırmadan önce önemli bir konuya değinmekte fayda var. Tenisçi dirseğine dair şikayetler 2 hafta ila 2 yıl gibi bir vadede seyredebiliyor.
Ancak hastaların %90 gibi çok ciddi bir kısmı gerekli istirahat koşullarına ve önerilere dikkat ettikleri takdirde şikayetlerinin bir yıl içerisinde ortadan kalktığını ve gündelik hayatlarına sorunsuz şekilde devam edebildiklerini belirtiyorlar. Haliyle tenisçi dirseği için asla korkulacak ya da tedirgin edici bir rahatsızlık olmadığını güvenle söyleyebiliriz. Şimdi gelelim tedavi yöntemlerine. Doktorunuz uygun görmesi halinde ağrının ve enflamasyon dediğimiz olumsuz durumun kontrol altına alınması için bazı oral ilaçlar ya da enjeksiyonlar önerebilir. Bu durum kişiden kişiye değişir ve bu konuda doktorunuzun yönlendirmelerine sadık kalmanız uygun olacaktır. Cerrahi ise fizyoterapi sürecine 6 ay boyunca devam etmeniz ancak hiçbir netice alamamanız ve şikayetlerinizin şiddetlenmesi halinde bir opsiyon olarak düşünülebilir. Cerrahi işlem için çok kabaca hasarlı olan tendonların devre dışı bırakılması ve sağlam olan tendonların bunun yerine dikilmesi demek mümkündür. Ancak bahsettiğimiz gibi bu durum oldukça nadir gereklidir. Fizyoterapi ise buradaki birincil tedavi seçeneğiniz olacaktır. O halde tenisçi dirseği tanısı alanlarda en sık tercih edilen fizyoterapi yöntemlerine birlikte göz atalım. Farklı bantlama teknikleri, elektroterapi modaliteleri, sinir ya da kaslara yönelik germe egzersizleri, farklı kas gruplarına yönelik dirençli kuvvetlenme egzersizleri ve elbette farklı manuel terapi teknikleri. Tenisçi dirseği tanısı alanlarda splint kullanımının son derece yaygın olduğunu ancak ne yazık ki bu ürünlerin etkilerinin bilimsel olarak kanıtlanmadığını eklemekte de fayda var. Fizyoterapistiniz kendisine başvurmanızla birlikte etkilenim düzeyinizi anlamak adına sizi kapsamlı bir değerlendirmeye tabi tutacak ve bahsedilen bu yöntemlerin sizin özelinizde en ideal kombinasyonunu sunacaktır. Tenisçi dirseği egzersizleri hakkında fikir edinmek için açıklama kısmında yer alan linke tıklayarak tenisçi dirseği egzersizleri videomuzu izlemeyi unutmayın. Sağlıklı günler.